Ama bir dur bir dur bir dur bir ye bir dur ya.
Abi burası dokuz.
Dur lan, o kadar da abartma lan. Ver şunları. Allah Allah, bu nedir?
Bizimki kaç?
Bir burada var.
Üç de burada var. Yok pas.
Emmi dur ya, yancı benim, benim oynamam gerekiyor. Pas.
Evimiz nasıl?
Bakma ulan.
Ulan ben senderim lan.
He he. Sen bakma lan.
İyi güzel.
Beşler.
Emmi şu yancılara bir simit ısmarlayak ya. Ver şunu. Al kardeşim bu iki yüzü bugün eve erken git. Hep yapmak istemişimdir.
Abi iki yüze simit mi olur ya? Her şey pahalanmış. iki yüz lira simit gelmiyor.
Versen o iki yüzü sen eve gitme.
Lan yancılardan bize çay kalmadı ha. Abi bizi çayla.
Sen de sonra
Ne yapıyorsun kardeşim? Benim çayımı içiyorsun.
Abi ben başkasını söyle.
Oho.
Hı, ye.
Bak bak. Millet yancısını nasıl besliyor. Tut da şunu.
Ulan sen de ortalığı kızıştırma lan.
Emmi senin el iyi gidiyor. Bana bir kebap söylesen iyi olur.
Zıkkımın kokunu yesen iyi olmaz mı daha?
Yeter be, şu yancılar siz şımartıyorsunuz. Bu nedir ya?
Beni de mi?
Sana da. Allah Allah.
Ulan eskiden yancılar ne güzeldi ya. Bir tane yancı olurdu. Şimdi yancılar her şeyimize karışır oldu. Çayımıza karışıyor, oyunumuza karışıyor.
Şunu içeyim emmi.
Çay on lira olmuş ha. Nasıl yapak? Oyun oynanmıyor ki.
Ulan sen benim yancımsın. O adama ne karışıyorsun?
Abi elini bu ay kira almazsın değil mi benden?
He almam almam hadi. Hadi iyisin hadi.
Gör gör ne oyuncular var. Adam kirasını ödüyor.
Yancıya bak lan, trip atıyor.
Emmi üç eldir iyi geliyor el. Benim motor taksitini yazalım mı masaya?
Olur olur. Senin geçmiş günahlarını da ödeyelim masadan.
Oğlum adamlar süper oynuyor. El nasıl? Lan trip sırası değil lan, at lan.
Ne var ulan ne var?
Benim kiram hal oldu. Çayımı da içtim emmi. Ben ufaktan kaçayım.
Durun. Yancı değişikliği var.
Hele şükür bana geldi ya.
Ya ne yapıyorsun? Şunu atsana, el bizde kalacak.
Ya emmi biraz oyuna heyecan gelsin.
Atsana.
Atayım mı?
Atasın var mı?
Yani biraz.
At o zaman.
Üç tane kağıt var zaten elimde.
Elinde kalsın.
Bizim yeni transfer yancıda iş yok.
Sıkıntı yok abim, bizim kadro sağlam.
At lan, sıra bizde.
Arkadaşlar övünmek gibi olmasın. Bizim yancı çok güzel oynar. Her tarafından kâr çıkar maşallah. Aferin ulan.
Poz ver.
Ulan sen bizi mi koparıyorsun?
Ulan ben karışmıyorum. Sana ne oluyor?
Doğru, sana müstahak. Bunu da al.
Ustam hesap alabilir miyiz?
Rahatladım ha.
Oh be, dünya varmış lan, nefes alamıyormuşum ya.
Aynen vallahi ya. Bundan sonra oyundan önce hesap isteyelim.
Evet evet isteyelim. Boş beleş insanlar toplanmasın ya.
Aynen.